Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yeni dergi çekiminden ilk karelerini paylaşıyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuza birçok dergiden, birçok markadan teklif geliyor. Reklam tekliflerinin ardı arası kesilmiyor. İşte bu hafta yayınlanacak dergiden ilk kareni hemen sizlerle paylaşmak istedik. Oldukça güzel bir çekim yapılmış. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.